Merhaba değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere ak büyüleri anlatacağız. Ak büyüler yine kişilere yapılan huzursuzluk, ailevi sıkıntıları oluşturan ya da birçok olumsuzluğu getiren bir büyü çeşittir. Bunları nasıl kaldırırız? Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar ben büyü yapmam, büyülerin nasıl bozulduğunu sizlere anlatırım elden geldiği kadar. Herkesin imkanı yok. İmkanı olmadığı için de yapılması gerekenleri anlatıyorum. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün sonra bütün hepsi bozulacaktır. Artık hiçbir sıkıntı programda kalmayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldız zahme bakımını yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli arkadaşlarım ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere Eşinizi eve bağlamak için yapılan bir işlemi anlatacağım. Çok güzel bir işlem. Evde hani eşinizin temizlik ya da benzeri şeylerde ya da erkeğin eve bağlanması için ikisini de kullanabilen bir işlem. Adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte güzel sonucu Allah'ın izniyle görüyorsunuz. Değerli dostlarım, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlar ve bakımı yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendinize engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.